Merhabalar efendim. Şu sıralar biraz yoğundum ama sonunda buraya geldik. Bugünkü konumuz son zamanlarda patlayan AI furyası. Tüm bu gelişmeleri takip ederken bir şey dikkatimi çekti. Bu AI kardeş bunu bile yapabiliyorken
Kara gümrük yağıyor.
neden oyun yapamasın? Bu arada bunun gibi şeyler yapmak ve yaptıklarınızı paylaşmak isterseniz Discord sunucumuza davetlisiniz. İlk Unity kullanarak basit 3D bir oyun yapabileceğimi düşündüm. Hem ChatGPT gibi araçlarla kodunu alabilirdik hem de yeni bir şeyler denemiş olurdum. Ama sonra bu şekilde yaparsam diğer AI oyun yapma videolarına fazla benzeyeceğini fark ettim. Bu yüzden bu fikirden vazgeçtim. Şimdi farklı bir şeyler düşünme zamanı. İlk olarak bir oyun türü seçmem gerek. Klasikleşmiş olanların dışında farklı bir şey, farklı bir dünya istiyorum. Ama böyle yapması zor olan bir şey de olmasın. Ek olarak tüm bunların yanında oyuna eklemek istediğimiz şeylerin bir AI tarafından kolayca oluşturulabilir olmasına dikkat etmeliyiz. Anlaşılan çok fazla kriterimiz var. Neyse, biraz soluklanalım, sonra devam ederiz. Aklıma AI için mükemmel uyuma sahip bir tür geldi. Visual Novel. Visual Novel türünü biraz daha tanımaya karar verdim. Bu şekilde en doğru kararları alabiliriz. Visual Novel dediğimde aklıma gelen ilk oyun olan Doki Doki'ye bir bakış attım. Karakterler, sahneler gibi şeyler AI tarafından kolayca oluşturulabilirdi. Görsel oluşturmakta ustalaşmış birçok AI var. Diyaloglara ve senaryoya bakarsak bu tarz şeyleri ChatGPT'ye kolayca yaptırabilirim diye tahmin ediyorum. Madem her şey Doki Doki'den bakıyoruz ve yapmak istediğimiz şey tam olarak Doki Doki, o zaman neden Doki Doki'nin oyun motorunu kullanmıyoruz? Peki ya Doki Doki hangi motoru kullanıyor? Ufak bir araştırma sonunda karşılaştığım şey biraz şaşırtıcı oldu. RenPy adında daha önce hiç adını sanını duymadığım Python temelli bir motorla yapılmıştı. Tamam, bu motor tüm isteklerimizi karşılıyor. Hem yeni bir deneyim olacak hem visual novel tarzı için çok uygun. Anlaşılan kullanacağımız motoru bulduk. Ama ufak bir sorunumuz var. Ben bu motora dair en ufak bir şey bilmiyorum. Biraz tutorial inceleyelim. Artık iyi kötü programı kullanabildiğime göre şimdi kolları sıvayıp GPT'ye senaryo yazdırma vakti. İlk önce interaktif seçenekleri ve farklı sonları olan bir hikaye yazdırmaya çalıştım. Biraz hatalı da olsa bir senaryo çıkarabildi. Seçenekleri seçtikten sonra ne olacağını falan belirtmedi ama sonuçta artık elimizde iyi kötü yarısı tamamlanmış bir senaryo var. Bu senaryodaki açıkları kapatmaya uğraştıktan ve kendimden de biraz parçalar ekledikten sonra artık elimizde sağlam bir senaryo oluştu. Ufak bir kodlama ile oyuncunun kendi adını verebileceği bir sistem eklemek istedim. Ve GPT'ye danıştım. Ama asla ve asla düzgün, hatasız bir kod çıkartamadım. Her şeyi AI'ye yaptırma kuralını çiğnemek zorunda kalıp tutorial izleyerek kendim yaptım. Bu sayede artık oyuna başladığımızda bize adımızı soran bir eleman var. Şimdi sıra görsellik sorununu çözmekte. Çünkü şu an oyun korkunç gözüküyor.
Resim çizebileceğimiz bir AI ararken chatten birisi Microsoft Bing'i kullanabileceğimizi söyledi. Bu şekilde oyun yaparken bana eşlik etmek istiyorsan yayınlara gelebilirsin. Baktım gerçekten beleş ve iyi çalışıyor. Oradan denemeler yapmaya başladık. İlk başta fazla başarılı olmasa bile biz promptumuzu düzelttikçe yavaş yavaş toparlıyordu. Oradan başlangıçtaki adam ve senaryo için gerekli olan kişilerin resmini aldım. Ama bu resimler kareydi ve bu bizim için yetersiz kalıyor. Sonuçta oyun 1920'ye 1080 çözünürlükte. Bu sorunu çözmek için Photoshop'u açtım ve boşlukları oradan tamamladım. Artık ekrana tam oturan resimlerimiz var. Photoshop'tan tamamlarken ufak hatalar yapmış olabilirim. Bu yüzden bazı karakterlerimiz hasarlı. Bu işlemi arka planlar için de yaptım. Şimdi en zahmetli olan diyalogların ve seçimlerin oyuna aktarılması kısmına gelelim. Seçimleri yapabilmemiz için menü aracını kullanmayı öğrendim. Ve seçimlerimizin bizi göndereceği kısımları ayarladım. Son olarak oyunumuza bir isim bulmamız gerekiyor. Bu yüzden tekrar GPT'nin yanına gidiyoruz. Ehem ehem. GPT Bey, bu şaheser oyuna ne ad vermek istersiniz? Harika. Doki Doki çakması oyunumuz artık tam olarak bitti. Her şey tamamlandığına göre videoyu burada sonlandırabiliriz. 48 saatte oyun yapmaya çalıştığımız bir Game Jam hakkında video hazırlamıştım. Onu da izlemek istersen buradan gidebilirsin. Ek olarak 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. Eğer sen de kendi seçimlerine göre oyunu oynamak istiyorsan açıklamadaki linkten ulaşabilirsin. Görüşmek üzere. İzlediğin için teşekkür ederim.